Evet, e, aracımız Toyota Corolla iki bin on iki model. E, bir dört dizel olan modellerden. Gerçi benzinlerde de herhalde bu kısım aynıdır. Şimdi biz e, bu hoparlörlerimizden memnun olmadığımızdan ekstra bas özellikli e, daha iyi bir hoparlör aldık. E, valla sanayicilerin yüzünden sanırım e, şey olmaya başladık ya, böyle usta olmaya başladık. Daha önce yine e, videosunu atmıştım arabamın. E, gördüğünüz double tape'ini ben taktım. Bu görmüş olduğunuz sabit e, hız sabitleyici cruise kontrolü ben taktım ama cruise kontrol bir dörtlerde çalışmıyormuş. O yüzden tekrar geri konumuza geri dönelim. Bu arada hoparlör. Hoparlörü sökmek için ilk önce e, yan bu koltuğun devam kısmı olanı parçayı söktük. Akabinde burada bulunan iki parçayı söktük. Sökmesi gayet basit. Şuradaki tırnakları hafif e, çektirerek çıkarttırıyoruz. Eğer çok güçlü çekerseniz bu sefer hemen gösterelim. Hemen gösterelim. Şu görmüş olduğunuz tırnaklar ne yazık ki kırılıyor. O yüzden biraz e, nazik, hassas davranmak lazım. Onun dışında e, şurada bir soketimiz var. Gösterelim. Şu soket, şu e, arkadaki üçüncü stop lambasına giden, şu lambaya giden e, kablo. Bunu da çıkarttıktan sonra en son bu plastik panzilot dediğimiz parçayı çıkartabiliyoruz. Tabii öncelikle e, dediğim gibi bu sağ ve sol iki tarafında parçalarını sökmemiz gerekiyor. Burada en önemli şeylerden bir tanesi ki ben onu ne yazık ki sonradan o duruma uyandım. Şimdi e, dört tane vida var. O dört tane vidayı e, bu tarz bir somun sökücüyle sökmek çok zor. E, bununla da ne yazık ki arka tarafa ulaşılamıyor. Ön taraf iyi. O yüzden en mantıklısı şu tarz bir açma anahtarı. Çünkü her tarafa çok daha rahat ulaşılıyor. Bunun da on numarası elimde yoktu. O yüzden e, mecburen bu iki açma anahtarıyla bunu açtım. dört tane vida var zaten. dört vidayı ve şu soketi söktükten sonra hoparlörünüzü buradan çıkartabiliyorsunuz. Evet. Aracımızı takacağımız hoparlörümüz görmüş olduğunuz bir ürün. Şudur. Şimdi biz bu ürünü takacağız ama büyük ihtimalle e, yuvası oturmayacak. Şimdi e, yuvası oturması için mecbur saç kısmına bir müdahale edeceğiz. Şimdi ona bakacağız. Bu ürün gayet güzel bir ürün olduğunu söylüyorlardı. Yorumları çok iyiydi. Yorumlara bakarak aldım. Ekstra bas özellikli. E, bakacağız. Bakalım. Evet, orijinalinde silikonla sanırım yapıştırılmış. Ben bu çerçeveyi mecburen buradan tornavida yardımıyla hafif de şuradan e, çatlatarak çıkarttım ama bu sanırım e, üstüne şöyle koyup o üstteki panzilotla arasında bir koruma sağlamak için mecburen bunu bundan ayırdım. Bir de bu hoparlörü bu çerçeveden ayırmam gerekiyor ki şu somunlar e, bu hoparlörü oturduktan sonra tekrardan yerine tekabül etsin, otursun diye. E, şimdi bir de bunu sökelim bakalım. Ne yazık ki Bu bölüm önce yırtılarak çıkabiliyor çünkü yapıştırılmış. Şimdi biz e, spreyerle şu bölümleri olduğu gibi şuralardan kesip çıkartacağız ki diğer hoparlörü içine kasnağa oturtabilelim. Aslında buna uygun bir e, kasnak bulsaydık arabaya uygun çok daha iyi olurdu ama benim gördüğüm yok. O yüzden mecburen var olan elimdeki kasnağı kullanmak zorundayım. Evet. Sonunda orijinal Toyota'nın çerçevesini e, bayağı bir spirallerle keserek ilk önce arka bölümünü söktüm, kestim, çıkarttım. Akabinde şimdi arkasını çevirelim. Hoparlörümüze yine birebir olmadı. O yüzden şuradan çerçevenin kenar kısmını keserek e, anca çerçeveyi oturtturabildim. Bundan sonra ne yapacağız? E, bol miktarda e, süngerimiz var ve süngerle bu hoparlörle çerçeve arasında bir yalıtım yaptıktan sonra mecburen standart her Türk'ün kullanmış olduğu hızlı yapıştırıcıyı kullanacağız. E, bakalım göreceğiz. Evet, Toyota Corolla'nın orijinal kasnağını oturtabilmek için mecburen şu görmüş olduğunuz yalıtım çift taraflı bant ve köpük yalıtımı olarak yaptıktan sonra mecburen şuralardan vida attım. Kasnağı tam otursun diye. Ondan sonra arka tarafından da bu vidanın çıkıntısını kestim. Şimdi buranın üstüne bir daha köpük döneceğim. Pardon, bant, yani o şişkin bantlardan izolasyon amacıyla döneceğim. Döndükten sonra hemen gösterelim bu arada şu köpük dediğimiz bir tarafı yapışkan özellikli, bir tarafı şey. Şöyle etrafına döndükten sonra daha sağlıklı olacak. Ve şurayı da e, hoparlör bölümü bu sac bölümüyle ne yazık ki birbirleriyle artık dız dız diye ses yapıyordu çünkü. Onu yapmayacak diye düşünüyoruz bu yalıtım sonrasında.
Şu şekilde bir yalıtım yapmaktayız. Kenarlarını, taşanları kestikten sonra hoparlörün sadece etrafına kalacak ve metalle temas etmediği için de e, bu dız dız diye bir ses alıyordu. Onu almayacak diye düşünüyoruz.
Humaya bakın, kimden söz işitmiş, yar yar dökmüş yüzüne. Keder yakışmayan simaya bakın. Yar, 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 yar eğlen eğlen. Yaktın yandırdın beni, zalim aldattın beni. Ne dedim de darıldın, bir pula sattın beni. Yaktın yandırdın beni, zalim aldattın beni. Ne dedim de darıldın, bir kula sattın beni.
Bu iş öyle Rolex Range, sizin tayfa bitch bitch, bizim tayfa rich rich. Oh yeah, çılgın genç. Bu iş öyle Rolex Range, sizin tayfa bitch bitch, bizim tayfa rich rich. Kel toş babana koş, rap böyle yapana hoş. La bebe koş, la bebe coş, siz Windows ben Macintosh. Mandingo, Norm Ender, benim kamış.